Arkadaşlar herkese merhaba. Özet video serilerimizin ikincisi olan on birinci sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi üçüncü ünite Kur'an'da bazı kavramlar özet videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar T Y T ve A Y T'de de bu kavramların çıktığını sizlere ayrıca belirtmek isterim. Din kültürü DinHanede izlenir sloganıyla içerik üretmeye devam ediyoruz. Kanalımıza destek olmayı ve bildirimler açmayı unutmayalım. O zaman hiç vakit kaybetmeden hemen özet videomuza geçelim. Birinci kavramımız İslam'ın aydınlık yolu hidayet. Hidayet ne demek? Kelime anlamı yol göstermek, doğru yola iletmek, gerçeğe ulaştırmak, doğru yola gitmek, hak ve doğru olanı benimsemek gibi anlamlara geliyor. Arkadaşlar hidayet kavramının hem insanla hem de Allah Celle Celaluhu ile ilgili olan yönü vardır. Bu kavram insanla ilgili olan yönü öne çıkarıldığında insanın hidayete ermesi, hidayete ulaşması gibi anlamlara gelir. Allah ile düşünüldüğünde hidayet kavramı Allah'ın insana hidayet vermesi, onu hidayete ermesi anlamına ifade eder. Arkadaşlar İslam dinine göre tek hadi, yani insanın hidayete erişmesini sağlayan tek varlık Allah Celle Celaluhu'dur. El-Hadi Allah'ın Celle Celaluhu Esma Hüsna'sından biridir. Hidayet kavramının zıddı ise arkadaşlar dalalettir. Dalalet doğru yoldan sapma, sapkınlık, şaşırma, haktan yüz çevirip batıla yönelme, ilahi buyruklara aykırı davranma. Hani Fatiha suresinde gene diyor, İhdinas sıratal müstakim, sıratal lezine en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin amin. Orada arkadaşlar yine dalalette gidenlerin yolundan bizi eyleme, bizi hidayet üzere eyle diye söylüyor. Bunu da Fatiha suresinde görüyoruz. Arkadaşlar hemen ikinci kavramımıza bakalım. İhsan kavramı Allah'ı görüyormuşçasına yaşamak. Sözlükte bir şeyi iyi ve güzel yapmak, iyi güzel faydalı fiil işlemek anlamına geliyor. İhsan sahibi kişilere muhsin deniliyor arkadaşlar. Bir işin ihsan seviyesine ulaşması için o işin hem kendisinin hem yapılış amacının hem de yapılış şeklinin güzel ve değerli olması gerekir. İhsan kavramı Kur'an-ı Kerim'de birçok anlamı var. Bollukta ve darlıkta harcama, öfkeyi yenme, kusurları bağışlama, takva sahibi olma, güzel söz söyleme, anne babaya iyilik etme, selamlaşma gibi anlamlara geliyor. Arkadaşlar bir gün Peygamber Efendimiz'e yabancı bir şahıs geliyor. Tabi bir takım sorular soruyor. Önce imanı soruyor, sonra İslam'ı soruyor. En sonunda ihsan nedir diye bir soru soruyor. Peygamber Efendimiz bu soru üzerine şu şekilde cevap veriyor. İhsan, Allah'ı Celle Celaluhu görüyormuşsun gibi ibadet etmendir. Çünkü sen onu görmesen de o seni görmektedir diye cevap veriyor.
Bir sonraki kavramımız Allah için samimiyet, yani ihlas kavramı. Arkadaşlar ihlas sözlük anlamında samimiyet, içtenlik, kalbi ve karşılıksız sevgi anlamına geliyor. İslami bir terim olarak insanın bütün davranışlarında, sözlerinde, inançlarında ve ibadetlerinde yalnızca Allah'ın Celle Celaluhu'nun rızasını gözetmesine denir. İhlas başta iman ve ibadetler olmak üzere tüm söz, iş ve davranışlarda Allah'ın sevgisini, rızasını kazanmak amacıyla yapılmaktadır. Arkadaşlar ibadetlerde, söz ve davranışlarda, yani kısacası şirkten, Allah'a ortak koşmaktan, nifaktan, ayrılıktan yani gösterişten, menfaatten, e, amellerin değerini düşüren, onlar hükümsüz kılan, yani kısacası aklınıza gelen her türlü olumsuzluktan nedir? Uzak durmaktır. İhlas kavramının zıddı ise nedir arkadaşlar? Riyadır. Riya sözlükte gösteriş, ikiyüzlülük, sahtekarlık demektir. Yani özü sözü bir olmamak anlamına geliyor. Hemen bir diğer kavrama geçelim. Allah'ın emir yasaklarına riayet yani takva. Takva sözlükte korumak, korunmak, sakınmak, saygı göstermek, dindar olmak, itaat etmek, korkmak, çekinmek anlamlarına gelir. İslami bir kavram olarak takva, Allah'ı görüyormuşçasına bir bilinç içinde ne yapmak arkadaşlar? Farzları, vacipleri hakkıyla yerine getirmek. Allah'ın hoşnutluğunu kazanmak amacıyla nafile ibadetleri yani sünnet ibadetleri yerine getirmektir. Haramları, dinen şüpheli olan durumları, dinin kötü gördüğü şeyleri terk etmek takva kavramının içine girer. Takva sahibi kimseler ise müttaki denir. Takva sahibi bir mümin Allah'tan korkar. Ancak bu korku arkadaşlar sevgi ve saygıyı barındıran bir korkudur. Dinimize göre insanların Allah katındaki üstünlüğü yani değerini belirleyen en temel etken takvadır. Bir diğer kavramımız sırat-ı müstakim. Arkadaşlar sırat-ı müstakim iki kelimeden oluşuyor. Sırat yol demek. Müstakim ise dengeli ve dosdoğru yol, hak yol demektir. O zaman Allah'ın Celle Celaluhu'nun peygamberleri ve kitaplar aracılığıyla gösterdiği dosdoğru yola sırat-ı müstakim. Hani Fatiha suresinde de İhdina sıratal müstakim diyor. Bizi sırat-ı müstakim üzere kıl demek arkadaşlar. Burada Fatiha'da geçiyor. Sırat-ı müstakim son din olan İslam'ın bizlere çizdiği istikamet ve yaşayış tarzıdır. Yani Kur'an-ı Kerim'in sınırlarını belirlediği çerçeve. Her türlü aşırılıktan uzak, mutedil, itidal üzere olan bir yoldur. Sırat-ı müstakim üzere olmak, tevhid inancını benimsemek, bu inanç üzere yaşamaktır. Bir diğer kavrama geçelim arkadaşlar. Allah yolunda mücahede yani cihat. Kelime anlamı olarak güç ve gayret sarf etmek anlamına geliyor.
E, düşmanlara karşı iki anlamı var. Düşmanlara karşı ülkeyi savunmak amacıyla silahlı mücadele vermek. Bir diğer anlamı iyiliğin yerleşmesi ve kötülüğün ortadan kalkması için maddi ve manevi tüm imkanları kullanarak sarf etmektir. Arkadaşlar, iyiliği emretmek ve kötülükten sakınmak İslam literatüründe emri bil maruf nehyanil münker diye geçer. İnsanın her türlü kötülüğe, şeytana karşı verdiği mücadele, haramlara ve günahlara karşı, yani nefsin istediği kötü arzulara karşı verdiği mücadele ya da mücahede cihat kavramı şeklinde değerlendirilmektedir. Bir diğer kavramımız iyi, doğru ve güzel davranış, salih amel. Arkadaşlar, salih amel imanın gereği olarak ihlasla ve iyi niyetle yapılan Kur'an ve sünnete uygun her türlü söz, fiil ve davranışa denir. Yani yapılan bir işin salih amel olarak değerlendirilmesi için arkadaşlar öncelikle o işin sağlam bir imana dayanması ve dayanaklarını Kur'an ve sünnetten alması gerekir. Bakın, İslam'ın iki tane temel dayanağı var, unutmayalım. Kur'an-ı Kerim ve sünnet iki tane dayanağımız, yani kaynağımız. Kur'an ve sünnete uymayan her türlü davranışta nedir arkadaşlar? Salih amel olarak değerlendirilemez. Salih amel o zaman ne diyoruz? Yüce dinimizin emir ve tavsiye ettiği kişiye ve topluma faydalı olan her türlü iş. Yani sadece kendimiz için değil, toplum içinde yapılan işlerde nedir arkadaşlar? Salih amel kapsamında değerlendiriliyor. Örnek verecek olursak, tabii ki en başta ibadetlerimizi yerine getirmek, harfiyen, e, ibadetlerimizde hassas olmak, yani Kur'an okumak, namaz kılmak gibi. Bunun dışında dürüst olmak, adaletli olmak, temiz olmak, paylaşmak, anne ve babaya da iyi davranmak, akrabayı ziyaret etmek gibi, komşuya ikramda bulunmak, yoksulları gözetmek, yetimlere sahip çıkmak gibi arkadaşlar sayacağımız daha birçok davranış salih amel, yani güzel davranışlar arasında yer alır. Ee, yani böylelikle bu videomuzda sizlere sunacağım arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'de geçen kavramları özetlemiş olduk. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.